Merhaba arkadaşlar, hayırlı hafta sonları dilerim. Şimdi Alkim Kimya hissesine bir bakalım durumu nedir diye. Şimdi hissenin durumuna geçmeden önce arkadaşlar Telegram'da herkese açık Telegram kanalım var. E, katılmak isteyen olursa Borsacı İlkay yazdığı zaman direkt karşısına benim kanalım çıkar. Kanalımda zaten bilgilerinde şey var. E, WhatsApp iletişim numaram var. Oradan orijinalini teyitleyebilirsiniz. Ayrıyetten e, arkadaşlar V I P kanalıma katılmak isterseniz küçük bir ücret karşılığında V I P kanalıma alıyorum. V I P kanalda ne yapıyoruz? Mesela bakın burada paylaştıklarım var. Bak bunları mesela günün içinde paylaştım. Mesela bak Odin, Patek yüzde üç buçuk, Denge yüzde on, Odin'e yüzde üç buçuk. Bak A H S Gayrimenkul herkese paylaşmıştım. E, ciddi alan arkadaşlar güzel para kazandı. Kötü para kazanmadı. Yani hisseleri nereden alıp nereden satacağınızı bilmiyorsanız V I P kanalıma beklerim. Ya da buyurun gelin herkese açık kanalımdan. Ya hisseniz sormak, alacak, almak istediğiniz bir hisse vardır ya da merak ettiğiniz bir hisse vardır. Buradan sorabilirsiniz. Tabii müsait olduğum sürece bakıyorum. Ama V I P'ye geldiğiniz zaman zaten sizin hisse aramanıza gerek kalmıyor. Zaten ben sizin yerinize hisseleri arayıp buluyorum. Alınacak bölgesini ve satacak bölgesini sizlerle paylaşıyorum. Ee, şimdi Alkim hissesinin durumuna geçelim. Şimdi arkadaşlar T L olarak bir bakalım. İlk önce T L olarak bir bakalım. Hissenin durumu ne diye. Ya hisse yükseliş trendindeymiş aslında. Sonra bir koparmışlar bu hisseyi. Koparmışlar, götürmüşler. Sonra tekrardan indirmişler. Yükseliş trendinin tam ortadaki desteğinden tutunmuş. Hatta e, yukarıda yatayda bir desteği varmış. Oradan tutunmuş. Aşağıda fitil salmış. Tepkisini alıp tekrardan yukarı sıçratmışlar. Yani bir ikili tepe yapmışlar. İkili tepeden sonra aşağıya olduğu gibi vermiş bak. Ama tepki yapa yapa götürmüşler bu hisseyi, düşürmüşler. Yani çıkış fırsatı da vermiş, alış fırsatı da vermiş. Ya bu hissede çok kafa ağrımaz. Neden derseniz olduğu gibi veriyor ama geri çıkıyor, toparlıyor. E geri düşüyor, geri çıkıyor. Ha, zirveden aldıysan şu anlık geçmiş olsun. Ha, yeni alıcıysan da desteklerinden e, temin edip al sat da yapılır veya toplama modunda da olur. Sıkıntı olmaz. Tabii karar sizin. Şimdi hisse buralarda destek on dört on dört yetmiş falan destek. E, tutunamazsa on dört T L buraya, burayı kullanmış ama tekrardan kullan düşebilir. on dört T L. E, sağlam yeri şu anlık bakın. Sağlam yeri on üç T L yirmi kuruş.
on üç T L yirmi kuruş. Eğer on üç T L yirmi kuruş kırılırsa e bakın geleceği yerler on bir T L seksen kuruş ve sağlam yeri on bir T L bakın. on bir T L. Ha, şu anlık teminat bölgesi de dokuz buçuk lira falan gösteriyor. dokuz buçuk liraya kadar da hani oldu ya. E buralara on bir T L'ye düştü. Eğer endeks falan cortladı diyelim. Ya on T L, dokuz buçuk T L oralara da önlem almak lazım. T L olarak bakın. Şimdi birazdan da dolar bazında yüzdelik kısmına bir bakacağım. Hemen üstü direnç. Yani bu hisseyi şimdilik hemen çıkartmak istemiyorlar belli. on beş buçuk T L'si direnç. Eğer on beş buçuk T L kırılırsa bak on altı buçuk lira ve on sekiz lira civarlarına kadar tepki yapabilir. Ha, güzel tepki, böyle tepkinin devam etmesini de istiyorsanız da bakın şuralar şöyle söyleyeyim. Eğer on sekiz lira civarı kırılırsa bu hisseyi böyle on dokuz buçuk lira kadar da tepki yaptırabilir. on dokuz buçuk lira kırılmadığı sürece de, hatta bu biraz da direnci düşüyor şuraya sürekli gün geçtikçe. Ya on dokuz lira, on dokuz buçuk lira kırılmazsa da böyle eski fiyatlarına getirmezler. Ama orada ne zaman kırılırsa tekrardan göreceği yer yirmi yedi T L, yirmi yedi buçuk T L. Yani görebilir, hatta daha fazlasını da görebilir. Şöyle güvenli yeri ne? yirmi altı buçuk T L o civarlar güvenli bölgesi. Ya aslında hissenin şeyi güzel. Grafiği güzel. Böyle çok dalavereli değil. Ya çünkü niye? Zamanında çok yatırmışlar bu hisseye belli bak. Ta iki bin yılından iki bin on dokuz yılına kadar. Hadi en son on yıllık veriye bir bakalım. Bak görüyor musun? Bayağı bir yatırmışlar. Ha, bu yatırmada da güzel götürmüşler. Kötü değil bak. Şimdi seksen kuruştan iki liraya kadar da götürmüşler. Kötü değil. Şimdi böyle uzaktan baktığın zaman çok büyük yükseliş gibi gözükmüyor. Ama o zaman da tepkisi olmuş. Ya bu sürekli çıkmış çıkmış sonra patlatmışlar bu hisseyi. Şimdi dolar olarak da bir bakalım. Durum ne? Dolar bazında bakın. Şimdi yabancı gözüyle bir bakalım. Tamam. Yabancı gözüyle. Şimdi hisse desteklerine yaklaşmış. Buralarda destek. Bakın buralarda destek. Yani düşerse bak şu hemen altı destek. Oralarda söyleyelim. Biraz yaklaştıralım. yüzde altı tutunmazsa güzel yerler bak. Tepki yapacağı yerleri söyleyelim. yüzde on üç ve yüzde yirmi sekize kadar önlem almak lazım. Bak yüzde altı, yüzde on üç ve yüzde otuza kadar da önlem almak lazım.
Tepki yaparsa ne yapar? Bak şurayı direnç yapmışlar. Şu bir saniye şu dolar bazında bir yüzdelikleri yazayım. yüzde altı, yüzde on üç, yüzde otuz. Tamam. Tepki yaparsa yüzde yedi. yüzde yedi kırılırsa bak şurayı güzel zorlarım diyor. Ama ora, kır, ora sağlam ya. Orayı kırması lazım. Ee, yüzde on dört buçuk. yüzde on dört buçuk kırılırsa yüzde otuz. Ve yukarıda da sağlıklı bakın. Böyle sağlıklı trendinde hareket etmesini istiyorsanız yüzde elli. Ha daha fazla yapabilir mi? İsterse daha fazla yapabilir. Yapmaz değil, yapabilir. Bak şimdi dolar bazında görüyor musun? Hisseye zaten ta zamanında hedef koymuşlar bakın. Hedefi koymuşlar bakın. iki bin altı ile iki bin sekiz arasında hisseye hedefi koymuşlar. Yukarıda e, çıkarabileceği zirvenin hedefini koymuşlar. Ama ta yıllar sonra yapmışlar bakın. Yıllar sonra. Bak şöyle baktığın zaman altıya katlamış. Ama şimdi sen iki bin altı iki bin sekiz yılında bir araba aldın, bir ev aldın, daha fazla katlar. Veya bir tarla aldın, arsa aldın, daha fazla katlar. Çok da bir mantığı yok yani. Şimdi T L olarak da bir teyidini yapalım. yüzde altı. Bak buralara göre bak hemen on üç, on, on üç seksen, on dört lira desteği var. Ora kırılırsa yüzde on üç, on iki seksen, on üç lira civarı bir şey desteği var. Doğru. Bununla teyitleşiyor ya. Tamam. yüzde otuz. Bak dolar bazında şuraya kadar düşerim gösteriyor. Yani on liraya kadar da düşebilirim diyor. dokuz doksan, on lira. Yani dolar bazında gösteriyor ama belki düşer, belki düşmez bak. Yani yüzde on üçün ve yüzde altının kırılması. Yani şuralar sağlam. Bak T L olarak da eşleşiyor zaten. Sıkıntı olur. Dolar bazında da zaten e, yükseliş kanalında sadece düşmesi tek tük düşmelere kalmış. Toplama modunda olmak lazım. Yukarıda nesi var? Dolar bazında yüzde yedi. Yani on beş on altı lira. on altı T L, on beş seksen on altı lirası var. yüzde on dört buçuk. on yedi T L. yüzde otuz. Bak şura tam buraya geliyor. Bak gördün mü? Bak tam sarı çizgiye geliyor dolar bazında da. Bak buranın kırılması lazım. on dokuz buçuk T L, on dokuz otuz T L'nin kırılması kırılırsa yüzde elli yedi. yirmi üç T L'ye kadar gidebilir gösteriyor. Ama şu an dediğim gibi yavaş yavaş acele etmeden e, yeni alıcılar varsa toplama modunda olmak lazım. Maliyet çekecekler de varsa eğer yukarıdan e, yakalananlar varsa da yavaş yavaş acele etmeden onlar da maliyet e, tam desteklerde maliyet çekmek lazım. Tamam.
Alkim hissesinde durum bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar dilerim.